iki yüz tane verdiğimize dair, şu anda ilk etapta iki yüz verdiğimize dair e, istifalarımızın tutanağını tutalım.
Hı hı. Tamam. Şimdi bu arkadaşlardan bir kısmının bize telefon açtığını, benim bilgim dahili haricinde bir takım imzalarla e, bunların benden alındığı yönünde şikayetler var.
Tamam, onları değerlendirin.
Bilginiz var mı?
Yok, onları, onları biz yüzleştirin.
Ayıklayın, değerlendirin.
Tamam, sıkıntı yok.
Yüzleştirin.
Ben bunları teslim aldım.
Tamam.
Gereğini yapmak üzere ilçe başkanıma takdim ederim.
Tamam.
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 Tamam, bir yazalım.
Tamam.
Tutanak.
Ne gibi?
Tutanak gibi bir şey alalım da.
Tutanak işte. Yani verdik.
Ne tutanağı?
iki yüz tane istifa verdik diye bir şey yapalım.
Şimdi bunları tek tek sayın, bana teslim edin.
iki yüz.
Problem yok.
Saydık, saydık.
iki yüz.
E tamam, teslim aldım.
İlk etapta iki yüz. İlk etap.
Tamam, teslim aldım.
Tamam.
Bitti.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Evet, tamam arkadaşlar.
Ben bunları ilçe başkanıma teslim ederim.
Evet. İlçe başkanıyla konuşmak isteyen arkadaş var da beklesin.
Ama ay, ile gid ile gidiyoruz arkadaşlar.
Biz ile gidiyoruz. Evet, evet, ile gidiyoruz.
İle gecikiriz. Olmaz.
Öğleden sonra ilçede olacağımı söyledi. Geldiğimiz halde ilçede yoktu. Masasında başka kişiler oturuyordu.
Kim oturuyordu?
Bu kimdi o şeyin şeyinde oturan tanımıyorum ben.
Safiye Hanım, Safiye Hanım.
Ee, Safiye Öztürk Yeni Boyan, ee, Kamil Bakır'ın arkadaşı.
Yönetimde Safiye, Safiye Öztürk. Avukat Safiye Öztürk diye.
Teşkilat başkanı da bizi görünce Ülker kaçtı oradan. İlker Başkan.
Mehmet Can'da.
Altıntepe, Altıntepe Mahalle Başkanı Ülker Yerden.
Yani evet. Hayır, Ülker yerden değil. İl, İlker Güçlü.
Ha, pardon.
İlker Güçlü, Teşkilat Başkanı.
Teşkilat Başkanı İlker Güçlü bizi gördü. Hiç bizde muhatap olmadı. Gitti. Kayboldu gözden. Biz öcü değiliz yani ya.
Arka tarafa saklandı ya. Aynen öyle.
Biz AK Partiliyiz. Biz Tayyip Bey'in askerleriyiz. Biz öcü değiliz. Kaçmasın bizden. Gelsin sorunları çözelim.
Bak şimdi Çınar.
Evet.
Tamam mı? Gidiyor muyuz? Haydi.
Bu ilk ilktir arkadaşlar. Yani bu ilk iki yüzdür.
Basın bunu özellikle bildirsin ilki bu.
Her ay iki yüz hedefimiz vardır.
E, sayı verme Mahmut abi de.
Onu söyleyeyim yani. Bu ilktir yani. Sandık başkanları, mahalle yönetimleri ve kendi yaptığımız
Çınar. Çınar
Üyeler.
üyelerimiz, kendim, eşimiz, dostumuz, üyelerimiz istifası efendim.
Siz hangi mahalle?
Çınar Mahalle Başkanı Mahmut Yılmaz efendim.
Tamam.
Eşi Esencan istifaları Gerisini bilen onlar
Evet.
Hadi bakalım.
alacak.
Evet.
Gelecek olanlar ben zaten.